Aynen. Karşımızda Cho'Gath var. bir nokta altı milyon. Onu satayım. Samira var karşı tarafta. Büyük problem. Bizim botu haşat edebilirler bu arada. Sıkıntı bu çocuk. Karşı takım güçlü ya. Trundle var. Bu çocuk hayvan gibi tank olacak. Bu çocuk bir nokta altı milyon. Yani zaten Samira güçlü bir karakter. Katarina free toplayacak. Meldestan atsa yeter. Bizim takımda Wukong'un ben tank çıkacağını falan hiç düşünmüyorum. Syndra kasarsa bir kişiyi tekleyebilir. Yok. Karşı taraf daha güçlü gibi şu an için.
Kılıcımı takip et.
Bizim ezici bir üstünlük kurmamız lazım o yüzden. Ama Cho'Gath'ı ne kadar ezersek ezelim adam ister istemez fightlarda tanklayacaktır. Bu oyun değişik bir build yapacağım ya. Mahvolmuş Kraken yapacağım. Ondan sonra ebedi
Savaşın göbeğine.
ayakkabı, bir zırh delme. Son itemde duruma göre bakacağız. Kraken mahvolmuşla herhalde çok iyi eritiriz gibime geliyor.
Nasıl istersen. Tam bir katliam olacak.
Füze rampaları açıldı.
Kılıcımı takip et.
İyi dedik.
Savaşın göbeğine.
İlk kan döküldü.
<laughs> Ulan oğlum.
Bir rakibi katlettin.
Nasıl istersen.
Ulan çocuk. Yazık oldu senin flash'a da koridor bok gibi kalacak.
Şimdi ölecekler.
Bir rakip katledildi.
Roketler tam kapasite.
Takımından biri katledildi.
Okey. <laughs> Okey bence. Cho'Gath'ın flash'ı yok. Yine kesebilirim.
Takımından biri katledildi.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Arazi. Jet hasar sistemleri çalıştırıldı.
Tam bir katliam olacak.
Altı olacağım. Ayva yedi bu arada.
Savaşın göbeğine.
Bir rakibi katlettin.
Daha ultimizi bile kullanmadık. Güzel.
Savaşın göbeğine.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Nasıl istersen.
Katarina başlamış mı?
Bir rakip katledildi.
Ulan R'ye de basamadık ya. Ya bu adama ikidir saçma sapan killer veriyorum ben ya.
Tam bir katliam olacak.
Hı, Ult kullandım göremedim bu arada.
Savaşın göbeğine.
Ulan seni buradan geçirmeyeceğim ki.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Kılıcımı takip et.
Ya kanka.
Tam bir katliam olacak.
Saçmalık kanka. O flash neydi lan?
Bir rakibi katlettin.
Bu sefer de sen bize free ver.
Ben senin en korkunç kabusunum. Tam bir katliam olacak.
Bir rakibi katlettin.
Okey. Çocuğu bitti.
Savaşın göbeğine.
Çocuğu artık bitti. T P'sini de kullandı. Hmm. İlk kulemi evet vuralım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nam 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 nam.
Rakip aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
Katarina mı? Kim aman vermiyor? Ee, Mel aman vermiyor.
Devre dışı. Roketler tam kapasite.
Takımından biri katledildi.
Susturuna sıçayım E atamıyorum kanka.
Seriye bağladı.
Susturuna sıçayım E atamıyorum ya. Kahretsin ya.
Nasıl istersen. Şimdi ölecekler.
Kule barikatları düştü düşecek. Bir rakibi katlettin.
Tam bir katliam olacak.
Katarina bizde. Okey, asistimizi aldık temizinden.
Savaşın göbeğine.
Çıkışımızı yapalım.
Bir rakip katledildi.
Ultim gelirse ve bana destek verirse bunun ikisini de keserim.
Tam bir katliam.
Bir rakibi katlettin. İki de iki.
Aynı anda öldü.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Köleğine.
Kulen yerle bir oldu.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Ah ulan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kılıcımı takip.
Buraya kadar.
Ultimiz yok. Çok abartmayalım.
Tam bir katliam olacak.
Bunlar iki tane şey atmışlar burada.
Nasıl istersen. Şimdi ölecekler.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Girdi ve aldı değil mi orayı? Allah kahretsin sizi ya.
Bir rakip katledildi.
Çöp herifler ya.
Takımından biri katledildi.
Çöp herifler ya.
Takımından biri katledildi.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Takımından biri katledildi.
Ulti?
Rakip ikiledi. Rakip üçledi. Rakip dörtledi.
Ultimiz oğlum, biz sustur mu yiyoruz?
Katliam.
Ben ultim sustur yemiyor normalde.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Nasıl istersen.
Kılıcımı takip et.
Buraya kadar.
Senin en korkunç kabusun.
Bir an düşündü. Düşündü de yürürlüğe sokamadı galiba.
Zayıflığından kurtul.
Savaşın göbeğine.
Kahretsin, ultim yok. Samira'nın vurduğu hasara bak.
Rakip ikiledi. Rakip üçledi.
Kahretsin. Bir Samira bir tane ulti açıyor. Orada orada support'a ölüyor.
Takımından biri katledildi.
Abi niye böyle takımlar? Neden böyle takımlar ya?
Kulen yerle bir oldu.
Öldük.
Devre dışı. Ses hasar sistemleri çalıştırıldı.
Rakip destan yazdı.
Senin en korkunç kabusunun.
Rakip destan yazdı.
Bunlara bakar mısın? Her rakip destan yazıyor. Bir tanesi de yazmasın ya. Hadi son fight'ımıza atak bari.
Nasıl istersen.
Buraya kadar. Rakip dörtledi.
Oho.
Rakip beşledi.
Benim elimden gelen bu kadar abi.
Katliam.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam. Güler misin, ağlar mısın?
Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi.
Tam bir katliam olacak.
Allah'tan yetmedi ha. Yiyemedi yani.
Savaşın göbeğine.
Ultim olsa, ultim olsa sana çok güzel şeyler yapmak istiyorum bu arada.
Rakip seriye bağladı.
Ultim yok işte.
Nasıl istersen.
Bana tek atar mı lan? Ulti bastırtmazsa ya.
Buraya kadar.
Kılıcımı takip et.
Çomar oğlanı. Yine öldü mesela.
Kılıcımı takip et.
Bir rakibi katlettin.
Hmm. Alın bari bunu kanka. Oo, helal size.
Bir rakip katledildi.
Abi kör topal adamlarla oynuyoruz ya.
Savaşın göbeğine.
Takımından biri katledildi. Rakip durdurulamıyor. Buraya kadar. Katliam. Kulen yerle bir oldu.
Bak ya gitti.
Bir rakip katledildi.
Yapacak bir şey yok. Bizim elden gelen bu arkadaşlar.
Kulen yerle bir oldu.
Platinyum'a düştük maalesef ki.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.